Aşk olsun. Böylesine alıngan, çetrefilli, ölümcül bir konuya girip savaş çıkarmak hiç ister miyim? Aşk olsun. Aşk olsun diyorum dinlerken düz dünyacılara doyasıya yakın dinsiz dindarların düşüncelerine aşk olsun. Don Kişot, gramofon ve alternatif sağ revaçta. Yoldaşlar, Romalılar, hemşerilerim, sürümden kazanırken popülizm nasıl düzeltebiliriz bu ülkeyi? 21. yüzyılın ortasında buharlı gemi güzelleyene ilerici denir mi? Eskiye rağbet olsaydı bit pazarına, uçan halı müzesi açmaya utanmıyor musun? Yalnızca yaşlılar İslamcılıkla Türkçülüğü bağdaştırıyormuş. İslamcılıktan Türkçülüğü koparanlar da gözü yaşlılar. Yani İslamlaşmak kılıçlaysa pembe çorapladır Türkileşmek. Arap nasıl bir insandır? Safkan Arap atı nasıl bir insandır? Türkler hiçbir zaman İslam'ı şekillendirmedi canım. Türkler eklektik bir dindir. İslam eklektik bir Türktür. Barbarlar hep Tengrizmin mi insanıymış? Ulu Önder bir eşikti, üstüne sol basıp çıkmasın diye ülkenin üzerine postalla bastılar. Ayna ayna söyle bana, eşikten düştük diye eşiğin 100 yıllık oluşunu neden görmüyorsun? Bir de o eşiği animist gözlerinle daha da yaşlandırıyorsun. Sen o postaldan Rab diye çıkmışsın, kendini İtalyan sanıyorsun. Bir Türkçük olarak faşist bile olamayız bu haksız dünyada. Bozkurtlar ve Akşınlar kendilerini kandırmasınlar. Peynir ekmek buharla da gemiyle de yürümez dayım, bayım.